Afiyet şeker olsun.
Sağ ol Gülizar.
Yasin Ağa'yı çağırttığınız çok iyi oldu hanımım. O çitlikten gittiğinde pek üzüldüydüm. O sade çitliğin değil, hepimizin ağası.
Artık işler eskisi gibi devam edebilir.
Evet. Yalnız size bir diyeceğim var hanımım. Yasin Ağa pek yaşlandı. Haliyle artık ırgatların peşinde koşturamıyor. İyice beli büküldü. E haliyle yoruluyor. Ama bu Serap Hanım'ın getirdiği Reşit pek cevval çıktı. Her işin üstesinden geliyor. Hiç yorulup da dinlendiğini görmedim. İşçilere nefes aldırmıyor. İşler başladığı gibi bitiyor.
Ne demeye çalışıyorsun Gülizar?
Demem o ki bu Reşit Efendi çitlik işleri için biçilmiş kaftan.
Yasin Ağa'yı ezdirmem.
Ben Yasin Ağa'yı ezdirin demiyorum ki. Onun yeri ayrı, bunun yeri ayrı. Hem Yasin Ağa ezilmesin, hem işler yürüsün. Yani eminim siz bir hal çaresini düşünürsünüz. Afiyet olsun.
Muzaffer. Yapma. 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 Bebeğimiz olacak. Bebeğimiz olacak. Bebeğimiz olacak. Yapma. Yapma.
Onun varlığına o kadar alışmışım ki. Sabah evden gidişine, akşam eve dönüşüne. Bazı geceler eve geç gelirdi. O gelene kadar uyumazdım, beklerdim. Ayak sesini duyunca rahatlardım.
Hepimiz onu çok özlüyoruz. Onun gibi bir adamın yokluğunu kabullenmek çok zor. Hep yanında olacağız Halide. Ne zaman istersen.
Sağ ol Zekai.
Müsaadenizle.
Biri öldüğünde onu seven kişinin yüreğinde kırk mum yanarmış. İlk günler yüreği çok acırmış. Hiç dinmeyecek sanırmış. Sonra her gün mumlardan biri sönermiş. Kırkıncı gün sadece tek bir mum kalırmış geriye. O mum ömür boyu yanmaya devam edermiş. Belki o tek mum hiç sönmeyecek halde. Ama acın zamanla hafifleyecek. Sabret.
Bu acıya Kemal sayesinde dayandım. Beni hiç yalnız bırakmadı. Bana hep teselli verdi. Ama şimdi yanımda yok Neriman. Çiftliğe benimle birlikte gelmediği için çok üzgünüm.
Üzülmemek elde mi?
Çok şey mi istiyorum?
Bu senin en tabii hakkın. Böyle bir zamanda insan elbet kocasını yanında ister.
Merhaba Kemal.
Merhaba, hoş geldiniz. Kötü bir şey yok ya.
Aa, yok, Halide için geldim. Halide çok zor günler geçiriyor Kemal. Abini yeni kaybetti biliyorsun. Ama her şeye rağmen ayakta durmaya çalışıyor. Böyle bir zamanda tek dayanağı sensin. Onu yalnız bırakman doğru mu sence?
Haklısınız. Halide'yi üzdüğümün farkındayım.
Madem farkındasın, neden yanında değilsin? Neden hiçbir şey yapmıyorsun?
Siz de beni anlayın. Bunca yaşanan şeyden sonra çiftliğe gidemem. Bunu yapamam.
Şimdi Halide'nin yanında olmayacaksan ne zaman olacaksın Kemal? Neden evlendin ki Halide'yle? Sen burada o çiftlikte. Böyle evlilik mi yürür? Halide'nin yanında olmalısın Kemal. Şimdi yapman gereken tek şey bu.
Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin Halide Hanım. O toprak.